Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Şu an siz de çok iyisiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars kasacağız. Yani Brawl Stars kasacağız. Kupa kasacağız arkadaşlar. Arkadaşım Ebu Fez'le beraber kupa kasacağız. Korkusuz Türk olan o. Ee, arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar Leon, pardon Leon'u açtım. Çok güzel. Biraz Leon'la oynayacağım. Arkadaşlar arkadaşımız niye böyle bir şeyler yapıyor anlamadım. Niye üstünü çıkardın oğlum? Niye bunun üstünü çıkardın? Neyse arkadaşlar bu da bu kestik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz, öpülüyorsunuz. Bu arada abone olmayan annesi. Arkadaşlar abone olun ne olur, videomuz yeni. Evet şimdi
Arkadaşlar benim yine açılmıyor. Kaçıncı video hala açılmadı.
arkadaşlar video çekeceğiz diyoruz. Arkadaşım da açılmıyor Brawl Stars.
Daha önceki maçları görseniz hayvan gibi.
Oynuyorduk ne güzel. Allah yallah cin he. Şimdi geldi oyuna.
Heh geldi. Sinirlendim anasını. Şu bak.
Arkadaşlar Leon var. Şu Leon'u alabilsem.
Leon'u. Dur şu arkadakileri alacağım ben.
Tamam Leon'u ben aldım. Anita geliyor.
Aa dur, Nita çok kötü vurdu bana. Sen hayvanını öldür. Ben kendisini öldüreceğim.
Lan niye durdun?
Ne bileyim oğlum, elim takıldı. Dondu.
Eyvah arkadaşlar çok sıkıldım.
En sevdiğimiz oyuncuydu bu. Dumandan gitsen. Dumandan kaç. Dur ben de geliyorum.
Diyorum.
Kafalarına ulti atacağım. Şöyle biraz sıkak. Nita'ya ben de alıyorum artık.
Arkadaşlar de, de, arkadaşıma dedim ki artık gerçeğini oyna yani. Bebek gibi oynuyorsun. Dedim ve öldüm arkadaşlar.
Donmasa.
Şimdi burada. Hayır, no. No.
Arkadaşlar oyun donmasa. Ark
Oha abi oha. Görünmez oldum, beni görmedi abi ablam.
Arkadaşlar oyun.
Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalınız. Seviliyorsunuz, öpüyorsunuz. Şarjım bitiyor arkadaşlar. Çok az kaldı. Görüşürüz. Hoşçakalınız.